AK Parti hafta sonu 81 il, 922 ilçe ve bunlara bağlı beldeler için yurt genelinde dijital teşkilat eğilimi yoklaması yaptı. 150 bin dolayında partilinin oy kullandığı yoklama sonrası her zaman olduğu gibi şehir efsaneleri dolaşmaya başladı. Aday adayları genelde kendilerinin temayülden birinci çıktığını düşünür. Bunu kimi genel merkez yöneticilerine kimileri il ve ilçe yöneticilerine yakın isimlere dayandırarak söylüyorlar. Oysa, kimsenin çıkan sonucu genel merkez yöneticileri dışında gördüğü ve bildiği yok. Kabinde kimin kime oy verdiğini bilmek için gizli bir kamera gerekir. Sonucu saklı tutulan, bir bakıma, 1940'ların siyaset jargonuyla açık oylama gizli tasnif gibi bir şey. Konuşulanları, siyaset kulislerinde dillendirilenlere bakarsanız AK Parti'ye başvuran aday adaylarının neredeyse tamamı teşkilattan tam puan almışlar. Belediye başkanları da teşkilat mensuplarının nezdinde, çok başarılı, yeniden adaylığını destekliyoruz gibi sonuçlar aldıklarını sanıyorlar. Oysa, sonuçları iller nezdindeki parti yöneticilerinin öğrenme şansı yok. Genel merkez in bu konuda çok ketum olduğunu biliyoruz. Daha evvel zarf yöntemi ve çuvallara konup, sözde tasnif için Ankara'ya taşınanlarda olduğu gibi temayül sonuçlarının kimi işaret ettiği gizleniyor. Fakat, şehir efsaneleri o kadar almış başını gidiyor ki, hiç ismi cismi duyulmamış, teşkilat ile bağı olmayan aday adayları dahi oylamadan birinci çıktığını dillendirilebiliyor. Bunlara gerek kalmadan, şeffaf biçimde, herkesin aldığı sonuç kamuoyu ve teşkilatlarla da paylaşılmış olsa, bütün bu dedikodu ve şehir efsaneleri de ortalarda dolaşmayacak. Herkesin teşkilat nezdindeki ağırlığı da görülecek. AK Parti, siyasi bir taktik olarak bunu her seçim öncesi yapıyor. Teşkilat görüşünü önemsiyor havasıyla bu yöntemi kullanıyor. Peki, gerçekte durum böyle mi? Yani, gerçekten teşkilatların istediği isimler aday gösterilecek mi? Veya, anahtar liste ve teşkilat yöneticilerinin yönlendirmesiyle dijital temayül de manipüle edilmiş olamaz mı? Adayların kesinleşmesiyle birlikte, genel merkez in temayül sonuçlarını ne kadar önemsediği de ortaya çıkacaktır. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, önceki gün görevdeki belediye başkanları için, karşılığı olmayanlarla vedalaşacağız açıklamasının da altını çizmekte yarar var. Tıpkı milletvekili listelerinde olduğu gibi AK Parti'nin yurt genelinde, belediyelerde de büyük bir değişim ve yenilemeye imza atacağı dillendiriliyor. İç Kozahan'da esnafı ve Bursalıları Allah korudu. Bursa'nın lodosu meşhurdur. Kentin üstüne kış aylarında çöken kara bulutlar, kömür ve trafik kaynaklı kirlilik bu lodos sayesinde üstümüzden uzaklaştır, ortaya pırıl pırıl bir hava çıkar. Bursa'nın deli lodosu, saatte kimi zaman 100 km hızla eserken, etrafını da yıkar geçer. ABD'nin tayfun ve hortumları meşhur, Bursa'nın da lodosu ünlü. Lodos önceki akşam kentte hasara yol açtı, çatılar uçtu, ağaçlar devrildi, elektrik hatları koptu.
Kentin kimi bölgeleri sabaha kadar elektriksiz kaldı. Şehrin tarihi bölgesinde İç Kozahan'daki tescilli 250 yıllık bir çınar da devrilmiş. Neyse ki, gece yarısı işletmelerde kimse yokken meydana gelmiş, hem esnafı hem de hemşerilerimizi Allah korumuş. Bursa Valiliği'nin günler öncesinden yaptığı uyarıları dikkate alındı. Bu minvalde merkezdeki 5 ilçede okulların tatil edilmesi de yerinde bir karardı. Allah bu tür felaketlerden de hepimizi korusun. Gazze için imza kampanyası. Filistin-İsrail çatışmasında büyük bir Müslüman kıyımı var, Avrupa'nın ve dünyanın gözü önünde, bizzat onların da onayıyla Gazze'deki 2,5 milyon Müslüman soykırıma tabi tutuluyor. Gazze'de 7 Ekim'den bu yana 15 bine yakın Müslüman katledildi, bunların yarıdan fazlası kadın ve çocuk. Şehir hayalet kente döndü. Gazze'de, sözde medeni dünyanın desteğiyle soykırıma tabi tutulan Filistinlilerin hakkını yüksek perdeden savunan tek ülke Türkiye. Türkiye, lafını hiç esirgemeden, her platformda İsrail'in Müslümanlara dönük katliamını uluslararası topluma aktarıp, harekete geçirmeye çalışıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, dün İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'yu, Gazze kasabı, ilan etti. Türkiye'de de Gazze'deki dramın son bulması için tepkiler sürüyor. Bugünlerde her ne kadar esir takası için süreli ateşkes uygulansa da, Bursa'dan Gazze için katliamın durdurulması ve destek amaçlı eski milli görüşçülerin oluşturduğu Kadim Dostlar Grubu imza kampanyası başlattı. 15 Temmuz Demokrasi Meydanı. NDA Gazze için 14,00 ila 17,00 saatleri arasında imza verilecek. Kadim Dostlar Grubu Bursa temsilcisi Neşet Kaya'yı ve arkadaşlarını tebrik ediyoruz.